Ama hep böyle oluyor biliyor musun? Vallahi böyle oluyor. Ne kadar böyle suçlu olursan ol, hep sen sonuçta galip geliyorsun.
Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü sen sevmesini bilmiyorsun.
Ben ha?
Evet sen. Sevsen bu kadar muhteşem, bu kadar kusursuz olmazdın.
Nereden geliyorsun Sevda?
Çarşıdan. Ben yolladım. Hayır, ben istedim.
Ben ders çalışıyorum abi.
Abi. Abi hoşuna gitmediyse benimle konuş, benimle hesaplaş.
Fazıl, bak gel hata et, hoş göre kızı bir defa olsun anlamaya çalış.
Elindeki ne?
Şarap babam için.
İyi tamam. Elimi sarar mısın?
Sararım.
Sarma abla.
Neden?
Ya bir şey yapacağız sana abla.
Ben tek elimle beceremiyorum Sevda. Sinemanın arkasına da gittin mi? Sevda, sinemanın arkasına da gittin mi?
Gittim.
Peki gördün mü?
Gel abi içeride sarayım ben elini lütfen.
İyi tamam. Bildiğin gibi yapalım.
Aa, ne kadar derin.
Derin biraz.
Anne ya bak bir şey yapacak ablama.
Ay ne yapabilir Allah aşkına?
Ya bunlar her şey beklenir ya.
Kızım, benim de karnım aç.
Efendim anne. Evet anne.
Tavuk istemiştim.
Evet.
Suyuna da pilav.
Evet.
Sütlaç demiş miydim?
Tabii ki.
Yaptın mı hepsini?
Hayır anne.
Niye yapmadın?
Çünkü onlar sana dokunuyor. Hafif yemen lazım.
Aa, ben hastayım değil mi Safiye?
Evet anne. Nihat, oğlum dövüşmeyeceksiniz hiçbir zaman.
Niye anne? Ha? Bak göreceksin bir kere dövüşelim her şey eskisi gibi olacak.
Ama benim hiç umudum yok yani.
Benim umudum var anne. Sadece bir kere deneyelim yeter.
Peki tamam, siz bilirsiniz.
Özcan.
Abi.
Efendim desene oğlum.
Efendim abi.
Hadi kap bakalım şu şişeyi.
Su şişesi mi?
Şarap şişesini.
Oğlum baban için aldırmıştım ben onu.
Karışma anne be. Biz bıçaklamayı bilen iki savaşçıyız. Yanak başına.
Pardon abi.
Değil mi?
Evet abi. Şey yap. Kellesini bana bırak tamam mı? Onu var ya bununla kesip boynunda taşıyacağım.
Bana da işten kaçtığımı söylüyor. Ya yaşamaktan daha ağır iş mi olur be? Ben günde 24 saat yaşıyorum. Hem ne güzel gidecektim. Bırakmadınız. Ben de kaldım. Bir işe girdim. Ama olmadı. Beceremedim, çıktım. Şimdi lamicim yok. Beni koşulsuz şartsız çekeceksiniz. Hadi şerefe.
Şöyle abi.
İlk defa mı içiyorsun?
Evet.
İyi, o halde beni hiç unutmazsın ha?
İnşallah.
Bak oğlum. Herkes körler acır. Ya her şeyi görenler? Onlara acıyan yok. Bir yaprakta bir orman yaşar. Sahipsiz bir çift benlikte bütün bekleyenlerin azabı. Bunları göremiyorsan yazıklar olsun sana. Ama görüyorsan o zaman da eyvahlar olsun. İnsanda ne rahat kalır ne de huzur. Hadi. Dünya gitgide kalabalıklaşıyor hocam. İnsanlarsa gitgide yalnızlaşıyor. Herkes hayatın ortak bir sevinç noktası olduğunu unutmuş durumda. Kendi küçücük, kısacık hayatını tamamlamaya çalışıyor. Bak göreceksin. Gün gelecek. Şu evde bile, gramerde benden başka zemeri kalmayacak, anlıyor musun ha? Komik değil mi? Komik. Benim küçük bedbaht kardeşim. Sen doğduğunda ben senin farkına bile varmadım. Dışarıda aylak aylak geziyordum. Abin mutluluktan havalara uçmuştu. Her gün sen ders çalış diye tepene dikilirdi. Benim umurumda bile olmazdı. Ama şimdi seninle burada oturduk, onu nasıl yeneceğimizi, nasıl yıkacağımızı konuşuyoruz. Neden biliyor musun? Çünkü o daima haklı. Bak şunu asla unutma oğlum. Daima haklı olan insana asla tahammül edilmez.
İçelim abi.
Yok.
Gel gel. Haklı falan değil.
Neden?
Sonra hain der.
Ya?
Mesela bana soruyorlar mahalledeki çocuklar. Sormazlar mı? Baban neci falan diyorlar. Ben diyorum ki, büyük annem diyor ki, büyük babam paşaymış.
Paşa ya.
Yalan mı? Demiyor, bak diyor, duydun. Ben öyle deyince onların kafaları da karışıyor. Ya, onların kafaları karışınca da Sonra Fazıl abi geliyor, benimle alay ediyor. Yani ne hakkı var? Niçin benimle alay ediyor?
İyi de bu yalana ne gerek var?
Ya Allah Allah. Bak şimdi, onlar sigara içiyorlar, ben içemiyorum. Onlar kumar oynuyorlar, ben oynayamıyorum. Niye? Param yok. Ben de bir çift laf atıyorum ortaya. Bak laf atınca onların kafaları karışıyor. Hatta bir keresinde hatırlıyor musun? Büyük annem anlatmıştı. Büyük babamla çizmeleriyle beraber giderken.
Ah.
Abi,
Hı?
sen bana şunu anlatsana. Büyük annem nereden uyduruyor bu paşa masalı?
Nihat oğlum.
Anne. Dur öğrensin çocuk ha.
Dur dur. Ben zaten her şeyi biliyorum, anladın mı? Yani benim küçük bedbaht ailem.
Bak oğlum. Büyükannem küçükken bir konakta evlatlıkmış. Yahut beslemiş. Ne? Sonra Kıtı göz bir komiserle evlenmiş. Oğlan bir tane, hepsi bu.
Paşa sürgünde.
Hadi be sen de. Tipios komiserini biliyor işte.
Özcan.
O mahmuzlar, o çizmeler kimin biliyor musun? Çizmeler Fazıl abinin, mahmuzlar da benim.
Ah, aptal.
Benim diyorum ya, ne gülüyorsun?
Ah, paşanın tamam mı? Zaten eski püsküydü. Atacaktı onları.
Atacak mıydı? Kim dersin ona? Kim verdi ki onu atsın diye? Ayrıca mahmuzlar yeniydi.
Ah, yenisini alacak o, tamam mı?
Yeni Tabii tabii eskiydi.
Eskiydi zaten.
Tamam be. Kes bir lafı artık.
Eski püsküymüş.
Sevda. Ne oldu kızım?
Sevda. Ben işten çıkınca sana kolye alacağım.
Ay ay. Burada kızım.
Eski püsküymüş. Git yatağın altında çizmeler, git al.
Ah, konuşma.
Başına çalarsın belki.
Bu herif yine azdı bugün.
Bak yaklaşma, bir vururum buz olursun ha.
Tamam teslim.
Şöyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz de babamın şarabını içiyorduk. Katılır mısın?
O da sorulur mu? Doldur bir bardak.
Ciddi misin be?
Tabii.
Hadi at bakayım abine bardak.
Hadi bakalım.
Al bakalım Özcan. Al şunu.
İstemez.
Hayatımı bağışlarsın, al.
İstemiyorum hayır.
Al dedik lan. Mızmızlama, al.
İstemez dedik ya. Nihat abim verir bana. Hey yavrum benim.
<laughs> Yani bende de olsa ben de sinemaya davet edecektim. Bende de yok.
Neyse. Ben şuraya bırakıyorum. Ötesini sen bilirsin.
Hadi.
Hadi bakalım. Merhaba. Merhaba Özcan.
Merhaba.
Yine başladılar. <laughs> Babam şurada olsaydı yemin ediyorum var ya şu camı çerçeveyi indirip şu plağı sustururdu.
Kanına dokunuyor.
Geçenlerde yine kudurdu.
Zavallı babam.
Büyük aşklar hani büyük nefretlerden doğarmış ya. Bizdeki de öyle galiba ha.
Haklısın galiba.
Ne yapıyoruz bu akşam?
Bizim bir planımız yok. Senin?
Var. Tiyatroya gidelim.
Ya manyak mısın? Paramız mı var be?
Ya ayıpsın. Al. Al ileride ödersin al.
Sen ciddi misin be?
Ciddiyim ha.
Anne bak bu çocuk yatağa falan yatır hastalanıyor. Tamam bunu alıyorum ama bir gün geri ödemek şartıyla.
Tamam tamam tamam.
Ha, hadi.
Ödersin.
Hadi kalk üstünü başını giyin sen de.
Bir kitabımı alayım.
Ama şunu asla unutma. Bu parayı bir gün sana kuruşu kuruşunu ödeyeceğim.
Tamam ödersin.
O gün istediğin gibi de kavga ederiz. Sen de hıncını almış olursun ha.
Unutmadım zaten onu.
İyi bari.
Oğlum 2 dakika bir şey hazırlayayım mı ben size öyle gideyim.
Ya sen ne diyorsun anneciğim? Şimdi gideriz şu parayla şöyle krallar gibi bir sofra donatırız. Ya adamlar utanıp hesap bile getiremezler. Özcan!
Efendim abi hazırım hadi.
Hey! Biz çıkalım o zaman ha? Selam size! Selam batan güne! Tuza, ekmeğe, selam kurda kuşa, dala, yaprağa.
<laughs> Serseriler.
Niye yaptın bu hovardalığı anlamadım.
Ya baksana anne öyle mutlu bir halleri vardı ki. Yok bizimle zehirlensinler istemedim. Babam gecikti.
Hiç gelmez mi zaten?
Doğru. Ne yapacak orada? Ellerini kavuşturup da. Sevda.
Efendim abi.
Bakkala gider misin?
Bu saatte.
Giderim.
Bir şişe şarap daha. Geç kalma tamam mı?
Kalmam abi.
Ah anne ah. Sen beni sever misin anne?
Oğlum ben hepinizi severim. Yani hepinizi severim. Tek tek sevmeye gücüm olsa zaten bir çare de bulurdum.
Peki en çok Sevda'yı mı seversin?
Hayır oğlum ben hepinizi seviyorum. Tek tek sevemem. Mümkün değil zaten bu.
Tamam anne. O vakit Tanrı'ya inanırsın sen.
Çok şükür.
Tanrı'ya söylesene, babama bir evle bir iş bağışlasaydı Tanrı'nın nesi eksilirdi?
Daha iyi biliyorsun.
Ben söyleyeyim. Bir evle bir işi evsiz ve işsiz bir Tanrı'da.